Sevgili balıklar, yılın ilk yeni ayı Oğlak Burcu'nda. Yıla nasıl başlarsak o şekilde gider demişler. Siz bu yeni aydan olumlu etkilenen burçlardasınız. E, sizin de on birinci evinizi etkiliyor. E, hem Mars hem Plüto e, on birinci evinizi, ama işte Plüto biraz on ikinci evde bilinç ve zihin yorgunluğunuz, yoğunluğunuz olabilir. E, on birinci ev arkadaşlıklar olabilir. E, aile büyükleri, uzaktaki akrabalar, uzaktaki akrabalar, eşinizin de ailesiyle ilgili bir takım oluşumlar Ocak ayının ortalarında oluşabilir. Siz olumlu etkilerdensiniz. Olumlu etki alan burçlardan birisiniz. Ee, arkadaşlık ilişkileri e, ve kariyer alanınızı da etkileyen oluşumlar var. Kariyerle ilgili de bir takım başlangıçların e, Ocak ayının bu yeni ayla beraber planları zaten öncesinden de gelmiştir. Kariyerinizle ilgili Merkür çünkü onuncu evinizde, Venüs onuncu evde. Kariyerle ilgili hak edişleriniz, kariyerle ilgili e, maddi kazançlarınızın arttığı, iletişimlerin e, hızlandığı, bir yandan uzak akrabalar, eşin aileleri, bir yandan da kariyer adı, a, alanında mücadele ettiğiniz bir süreç. Venüs'ün kuzey ay düğümü bağlantısı maddi kazançlarınızı işaret ediyor. Kariyer noktasından da bu noktada yeni ayla bu ayla beraber kazançlarınız artacak. Merkür'ün Jüpiter'le açısı yine ikinci evinizde, Jüpiter Boğa'da. E, kurulan iletişim, yapılan anlaşmalar, kariyer alanınızdaki bu oluşumlar size kazançları getirecek. E, Plüto biraz e, on birinci evden çıkıp e, on ikinci ev, birazcık bilinciniz, bilinçaltınız zihinsel olarak yorulmuş olabilirsiniz. Ama Merkür'ün Neptün'le olan açısı e, birinci evinizde Neptün. Bu tutulma zaten Regaib Kandili'nde. E, bu geceye ait bu oluşum e, ister namaz ister meditasyon, bu yönde yapacağınız e, çalışmalar size şifasını yayacaktır. <coughs> iki bin yirmi üçten gelenler Ocak tutulma ve Ocak.
Evet, bir takım e, balık burçlarıyla ilgili önlerinde hedefler, planlar olabilir. Teklifleri düşünüyor olabilirler. Evet, tutulmayla beraber kariyer alanlarında hangi yöne yatırım yapsam, hangi işi yapsam diye düşünceler içinde olabilirler. Bilinçaltı Plüto onları yorabilir. Geçmişteki travmalarına odaklanabilirler. Bu yönde çekinmesinler çünkü Venüs'ün Kuzey Ay düğümü bağlantısı bakın işte bilinçaltı yorabilir. Yani hem e, kendi aile büyükleriyle ilgili bazen e, onuncu evde aile büyüklerini gösterebiliyor. Bazen işte dördüncü ev adandığınız aile, bazen de e, eşle ilgili noktalarda, zayıf e, noktalarda her şey üstüne gelmiş gibi bu iki bin yirmi üçten çıkmış olabilir balıklar. Bir terk etme, bulunduğu ortamdan uzaklaşmayla ilgili bir içgüdüsel bir noktaları olabilirler. Çünkü Plüto on ikinci evde zihinsel fark etmeseler de zihinsel yorgunluk içindeler. Ama <clears throat> e, yetenekliler. Sonuçta kupa bizde e, teklifleri işaret eder. Evet, Venüs'ün Jüpiter, Venüs'ün Kuzey Ay düğümü bağlantısı kazançlarınızı arttıracak, yorulduğunuzda değecek. Güzel bir yeni ay olsun, güzel bir Ocak ayı olsun.